Ha? Bak yavrum vah, altını mı kirlettin bir denem?
Çok çok kötü nineciğim.
Ha?
Vallahi donuma edeceğim.
Ah dur dur dur, ben lazımlığı getireyim. Vah yavrum bak, benim oğlumun çişi gelmiş, tut tut. Aman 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 benim oğlumun çişi gelmiş güzel oğlum. Nerede cici lazımlı? Amanın alayım da götür. Oğlum tut, geliyorum. Geldim, geldim bak hemen geldim, geldim. Hadi.
Şimdi çöz, torunun altına yapmaz.
Olur, hemen çözeyim. Dur, tut tut sen, tut. Aman tut, tut. Bak çözüyorum.
Tutuyorum.
Hah. Çözdüm.
Ee, gerçek bir rüya gibi olmalı bu sahne.
Evet hocam.
Her şeyiyle mükemmel olmasını istiyorum.
Evet hocam. Evet.
Ha, Kemal nerede?
Kızla kafede hocam.
Aa, gene mi o kızlar?
Evet hocam.
Ah, ah, bu da oldu. Hadi çişini yap. Aa, aa yürüyorsun. Maşallah nazar değmesin. Aa, gidiyor musun? Dünyada bırakmam seni. Daha yeni buldum oğlum. Ha.
Hiç merak etme nineciğim.
Ha, öyle mi?
Hemen geleceğim. Hiç seni bırakır mıyım?
Ah yavrum. Ha.
Sen bana bir bardak su getir bak.
Getireyim oğlum, hemen getireyim. Su, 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 su. Aa, nereye gidiyorsun?
Hava almaya gidiyorum.
Aman ne havası oğlum, dur. Dur daha çişini etmedin. Dur çişini et. Ah, ah, yeni yürümeyi öğrendi, düşecek bu çocuk.
Kaçtı.
Ah, dur oğlum, düşersin. Düşer, düşme, düşme, düşme.
Düşmem nineciğim, düşmem.
Ah komşular. Ah torunum yürümeyi öğrendi, yürüyor. Ha hay, hay.
Sen bayan, şöyle beyin sağına geç. Tamam. Her şey hazır hocam.
Ha? Peki, Kemal Bey'i çağırın.
Oldu. Set hazır Kemal abi. Seni bekliyorlar.
Geliyorum. Film çekilir çekilmez hemen gelirim. Sen burada bekle beni. Seni sette görünce heyecanlanıyorum.
Duman hazır oldu mu? Oo, geldin mi Kemal?
Emrinizdeyim hocam.
Provayı yapmıştık. Her şey hazır. Alıyoruz. Buyurun.
Buyurun.
Hazır mısınız çocuklar? Dikkat alıyoruz. Motor.
Üfle söndür şunları kız, yoksa ben seni üflerim ha.
Stop! Stop! <laughs> Yahu Kemal, son günlerde sana bir şeyler oldu. Ciddiyetten uzaklaştın.
Tamam hocam, yeniden alalım.
Sönen mumları yakın. Kızım mumları üfle. Alkışa devam edin. Yüzünüz gülsün biraz. Çok güzel, harika, harika. Duman, duman daha çok gelsin, duman. Kamera yaklaş.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Ne o kadar ediyorsun? Aa. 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 Ben çıldırıyorum galiba.
Ay, ana.
Yakalayın şu sahtekarı. Polisler buraya gelin. Gel benimle.
Ne var, ne oluyor?
Papuç pahalı, sonra anlatırım, şimdi sorma, çabuk çabuk.
Aa, Ali!
Gel benimle.
Aa. Yahu anlatsana, neden kaçıyoruz Ali'den? Ne olur bizi görürse?
Neler olur neler, yürü. Nerede o sahtekar?
Kimi aradın Kemal abi? Ne zaman kıyafet değiştirdin Kemal abi?
Ne oluyor, hiçbir şey anlamıyorum.
Sen buradan ayrılma, ben çevreye bir göz atayım, bir çıkış yolu bulayım, tamam mı?
Tamam.
Her tarafı arayın, tuvaletleri bile.
Aa, Ali, sen ne arıyorsun burada?
Ne Ali'si be? Başımın belası bu karı gene karşıma çıktı.
Aa, aa, aa.
Sizler diğer tarafları arayın.
Kemal abi bir şey mi arıyorsun?
Yok yok, bir şey yok.
Allah Allah. Aha. Aklımı oynatıyorum galiba. Dur! Aman.
<laughs> Eşşoğlu eşek.
Aa.
Kemal abi herifi bulamadık.
Artık gidebilirsiniz. Şikayetimi geri alıyorum. Birbirlerini sevmişler, yazık.
Siz öyle istedikten sonra.
Yoruldunuz, teşekkür ederim.
Ha, görevimiz de iyi günler Kemal abi.
İyi günler. Nereye gidiyorsunuz? Hey, bir dakika! Ne o? Hala yakalamadınız mı o sahtekarı? Hı?
Ne istiyorsun benden? Niye geldin peşimden?
Bak, ben Ali değilim, Kemal'im Zehra.
Şimdi yalanlarını beni mi kandıracaksın? Defol git. Ben Kemal'i seviyorum.
Bak kızım, ben Kemal'im. Geçen akşam restoranda yemek yiyip dans etmedik mi? Sonra çay içip simit yemedik mi? Tanımasınlar diye bu giysileri giydim.
Affet beni sevgilim. Birden seni Ali sandım.
Yürü gidiyoruz artık.
Bir dakika.
İşte sahtekar, yakalayın şunu.
Seni alçak seni! Demek akşamdan beri beni kandırdın. Alçak herif seni! Bana oynadığın oyunun ne demek olduğunu sana göstereceğim. Eşek! Hayvan! Dur diyorum sana! Dur diyorum! Kaçma! Pis
Bak anlatayım.
Yapmayın, yapmayın, rica ederim.
domuz seni! Bak hala konuşuyor! Hala konuşuyor!
Nereden çıktı bu karı gene?
Bak beni delirtme!
Sahneyi berbat ettiniz.
Eşek seni! Hayvan seni!
Ah, ah.
Ah!
Ah.
Ah! Sahtekar!
Neler oluyor?
Hilebaz!
Ne yapıyorsunuz?
Alçak! Pis adam seni! Pis domuz seni! Sus diyorum sana eşek!
Allah belasını versin. Çekmiyorum bu filmi. Çekmiyorum. Çekmiyorum. Ah o ne?
Bu sahtekarı atın içeri.
Alçak! İnşallah zindanlarda çürürsün!
Ne yaptımsa seni sevdiğim için yaptım. Bir gün bir gece de olsa mutlu oldum. Pişman değilim. İdam bile etseler seve seve ölürüm artık.